Bu zamlara karşı emekli maaşı en az sekiz bin lira olmalı. Isınmak için elektrik kullanan vatandaşlardan Mehmet Beyaztaş ise üç bin liraya yakın faturanın ardından çareyi klimayı kapatıp evin içinde battaniye altına girmekte buldu. Mehmet Beyaztaş evine gelen iki bin dokuz yüz seksen iki lira elektrik faturasından sonra klimayı kapatmış, elinde eldiven, üzerinde hırka, başında bereyle battaniye altında ısınmaya çalışıyor. yüz seksen ila üç yüz arası elektrik faturası gelirken soğuk giden havalarla birlikte ısınmak için daha fazla elektrik kullanan Beyaztaş, yüzde yüz yirmi beş zamla birlikte bu fatura ile karşı karşıya kaldı. Maddi olarak çok zor duruma düştüklerini dile getiren Beyaztaş, yeni zamla birlikte dört bin dört yüz altmış lira maaş alıyorum. dört bin beş yüz lira sırf gıda harcamamız var. Bir de tüp alacaksın iki yüz kırk beş lira olmuş. Elektrik de üç bin sekiz yüz yirmi beş lira. Geçinebilmem için en az sekiz dokuz bin lira maaş olması lazım dedi. Maaş ancak faturalara yettiği için borçlandıklarını dile getiren Buyur, bir et alamıyorsun, beyaz peynir alamıyorsun, seksen lira bir kilo peynir. Dolapta yumurtanın dışında başka bir şey bulamazsın. Domatesi zeytini yazdan yapıyoruz, yoksa onları da bulamayız. Kaç yaşındayız, hayatımda böyle bir yaşam görmedim. Güya zam verdi, kaşıkla verdi, kepçeyle aldı. Maaşı alınca faturalara, borçlara gidiyor. Alışverişe gittiğimizde yeniden borç yapıyoruz. Eskiden bir manava gidince her çeşit meyve alırdık, şimdi alınmıyor. Bir kilo alacağıma yarım kilo alıyorum. Aldığımız para faturalara gidiyor dedi. Fikriye ve Necmettin Buyur emekli maaşı ile evlerini geçindirmeye çalışıyor. Evde odun sobası kullanılmasına rağmen kademeli zamla birlikte evine altı yüz lira elektrik faturası gelmiş. Necmettin Buyur yüz elli kilowatt saati çoktan aştıklarını belirtiyor. Fikriye Buyur da zorunlu olarak bulaşık makinesi, buzdolabı, çamaşır makinesi kullandıklarını belirterek bu soğukta ellerimiz donuyor, çamaşırı bulaşığı mecbur makinede yıkayacaksın dedi.